Arkadaşlar herkese merhaba. Bir önceki videoda hatırladığınız üzere klavyem için şu şekilde bir ayak basmıştım. Bunun ayarlarının nasıl yapılacağını size gösteriyor olacağım. Yani 3 boyutlu yazıcıdan basabilmek için oluşturduğunuz modeli neler yapmanız gerektiğini gösteriyor olacağım bu videoda. Ama şöyle bir detay var. Bunu bilgisayardan yapmıyor olacağız arkadaşlar. Bilgisayarda, yani YouTube'a yazarsanız en az 50-60 tane nasıl yapılır videosu olduğundan eminim yani. Ben bunu tablet ve cep telefonu kullanarak herhangi bir tarayıcı üzerinden nasıl yazıcıya tanıtabileceğimiz dosya haline getirebileceğiz, onu göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapmamızı sağlayan bir web sitesi var. İsmi astroprint.com. Astroprint arkadaşlar yaptığı şey aslında çok basit. Bilgisayarda yazıcıdan baskı almamızı sağlayan programın adı Ultimaker Cura. Yani en azından ben öyle kullanıyorum. Bir sürü program var Cura'nın dışında ama benim kullandığım program Cura ve Astroprint'le de aynı şekilde çalışıyorlar. Astroprint'in tek farkı şu: cloud tabanlı, yani bulut tabanlı bir hizmet sunuyor bize. 1 GB'a kadar hakkımız var ve dosyalarımızı indirdiğimiz ya da ürettiğimiz dosyaları siteye upload ederek site üzerinden eklediğimiz printer'ı ve materyalleri kullanarak dosyamızı baskıya hazır hale getirmemizi sağlıyor. İsterseniz çok fazla uzatmadan bunu nasıl yapabileceğimize geçelim. Bu modelimizi exportlayabilmek için öncelikle modeli şu şekilde bir ters çeviriyorum, tam bir 180 derece. Çünkü bir tarafı düzdü, diğer tarafı eğimliydi hatırlıyorsanız. Düz olan tarafı baskıda tabana geçsin diye bu şekilde yaptım. Şimdi düz olan tarafı alta aldığımıza göre artık exportlayabiliriz. Burada bakın direkt 3D print seçeneği mevcut. Export for Slicer and 3D Printer diyor. Yani export seçeneklerinde STL formatında exportlayan seçenek bu. Buna tıklıyoruz. Hemen burada klavye ayağı diye kaydediyorum. Arkadaşlar, gireceğimiz web sitesi bu. Astroprint.com. Aşağıya linkini bırakırım. Şimdi bu web sitesinin avantajı şu. Bize Cloud Slicing imkanı sunuyor. Yani bilgisayarınıza Ultimaker'ın Cura programını indirdiğinizde STL dosyalarınızı G-code dosyasına çeviriyoruz ya, bu işlemi bize hiçbir bilgisayar kullanmadan dilerseniz cep telefonunuzda bile yapmanızı sağlıyor. Hatta Android cep telefonu kullanıyorsanız ve bir 3D yazıcınız varsa muhtemelen Astroprint'i öğrendikten sonra bir daha kullanmayacaksınız bilgisayarınızı. Çünkü ben bayağıdır iPad'den giriyorum yani. Hemen başlayalım. Burada hesap oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra size 1 GB'lık bir depolama alanı sunuyor ama hani bu 1 GB'da sizin STL dosyalarınız, dönüştürdüğünüz G-code dosyaları vesaire her şey mevcut. Ondan ötürü bu 1 GB'lık bölümü hani sile sile sürekli kullanabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Şimdi öncelikle buradan eklemeniz gereken bir şey var. O da Printer Profile. Printer Profile'a girdiğimiz zaman bakın burada benim Ender 3 yazılı ama sizde bir şey yazılı olmadığı için siz New Profile diyeceksiniz. Buradan printer'ımızın markasını seçmemiz gerekiyor. Burada printer'ınızın markası neyse seçebilirsiniz. Benimki Creality 3D. Printer'ınızın modelini seçmeniz gerekiyor. Buradan aynı şekilde modelinizi de seçebilirsiniz. Benim yazıcımın modeli Ender 3 Pro ama ben Ender 3 yazıyor olacağım. Çünkü burada asıl istediği özellik olarak hani o tabla genişliğidir, offset şeyleridir, boyutlarıdır vesaire, o tarz şeyler, genel bilgiler yani. Add to my 3D printer profiles. Bakın gördüğünüz üzere burada ekledi Ender 3'ü. Bakın Ender 3'lerden birinde 3 tane filament var. Birinde 0. Bu 0 yeni eklediğimiz. Gelin dilerseniz isterseniz burada bir yeni materyal profili ekleyelim. Materyal profil dediğimiz şey de sizin hangi materyalle baskı alıyorsanız bunun ön ayarları arkadaşlar. Ben PLA profili ekleyeceğim.
Bakın, çok kolay bir şekilde PLA profilini ekledi. PLA profilinin yanındaki ayar butonuna tıklayacak olursak bakın burada PLA için ön kayıtlı şeyleri görebiliriz. Ayarları görebiliriz. Burada sanıyorum ki Ender 3 Pro'nun Ender 3 normal olandan farkı herhalde ısıtmalı tablaydı. Çünkü burada bed temperature olarak 0 veriyor. Ben tablo ısısını 60 derecede tutmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bunu 60 derece olarak değiştirip geri kaydettim. Bakın, şimdi artık PLA'ya girdiğim zaman ön ayarda 60 derece oldu. Extruder temperature dediği 220 derece. 220 derece çok. Benim genel olarak filamentlerim 200 derecede rahat bir şekilde eriyor. Bunu da 200 derece yaptım. Kaydediyorum. Artık burada hiç ellemem gereken bir şey yok. Şimdi isterseniz yaptığımız baskıyı nasıl STL formatından G-code'a, yani slice edilmiş haline çevirdiğine bir bakalım. Design Library'e geliyoruz. Buradan Upload File diyoruz arkadaşlar. Android kullanıyorsanız yine başka şekilde bunu yapabilirsiniz. Ben buradan şimdi hemen klavye ayağını buraya aktaracağım. Bakın, görmüş olduğunuz gibi klavye ayağı modelim geldi buraya. Bunun yanındaki 3 noktaya tıklayıp Slice kısmına basıyorum. Bakın, modelimiz direkt ön izlemesi burada geliyor. Buradan printer'ınızı seçip eğer birkaç farklı printer kullanıyorsanız bunu hangi printerinizde basacaksanız onu seçin. Tabi hangi malzeme olduğunu da seçin aynı şekilde. Malzeme eklemiştik az önce hatırlıyorsanız. Şimdi burada print quality kısmı var. Normal derseniz, best derseniz vesaire bunların hepsi katman yüksekliğinizi değiştirecek. Manuel olarak da katman yüksekliği girebiliriz arkadaşlar. O yüzden ben direkt bu ayarları bu Advanced Slicer Settings'den yapmayı tercih ediyorum. Direkt girelim isterseniz. Bakın, burada layer height olarak 0.1 mm demiş. Ben bunu 0.2 mm yapacağım. Çünkü hızlı basmasını istiyorum. Daha 0.2 değil de 0.16 yapalım. Shell kısmında bir şeyi ellemiyorum. Infill. Infill içinin yüzde kaç dolu olacağı ve doldurma şeyinin doldurma deseninin ne şekilde olacağını gösteriyor. Yani triangles yaparsanız üçgen olarak doldurur. Grid yaparsanız kareler halinde doldurur. Onun dışında gyroid var. Gyroid böyle böyle dalga gibi dolduruyor. Üç boyutlu dalgalar gibi dolduruyor. Grid'de bırakacağım ben bunu.
Yaptığımız şey birazcık zaten ufak tefek bir şey olduğu için çok önemli değil. Infill'i dayanıklı olabilmesi için, çünkü en nihayetinde klavyemizi taşıyacak. %20'den %40'a alıyorum arkadaşlar. Materyalde işte burada bizim derecelerimiz vardı. Onları ellemeyeceğim. Onun dışında support eklememiz gerekiyor bu modele. Çünkü basarken şuradaki şu kenardaki diller arkadaşlar tabana değmiyor diye bunları basamayabilir. Ondan ötürü ben buraya Generate Support diyeceğim. Sonrasında Everywhere değil, sadece Touching Build Plate diyeceğim. Yani baskı tablasına dokunan kısımlara destek olmasını isteyeceğim. Yani her yere deseydiniz daha farklı yerlere de, yani gereksiz yerlere de yapabilirdi. Bizim ihtiyacımız olan bu. O yüzden bunu seçiyorum. Support Dentistry %15. Tamam. Her şey hazır. Slice tuşuna basıyorum. Ve bakın, görmüş olduğunuz gibi burada benim G-code file'ım oluşturuldu. G-code dosyamın üzerine tıklayıp şuradaki i tuşuna basacak olursam benim baskı süremin ne kadar süreceğini, ne kadarlık bir filament kullanacağımın bilgisini bana veriyor. Totalde 35 tane katman basacakmışız. Bu bilgiyi alabiliyorum. Şimdi artık kenardan şuradaki 3 noktaya tıklayıp download'a tıklayarak G-code dosyanızı indirebilirsiniz. Şimdi dosyamızı indirdik. Aktarım için birkaç seçeneğimiz mevcut. Bakın, iPad kullanıyorsanız bu şekilde çoklu hub'lar var. Type-C kullanan. Ben bununla genelde aktarım gerçekleştiriyorum ama Android bir cihazdan aktarım yapmayı düşünüyorsanız şu şekilde OTG'ler var arkadaşlar. Bu ne demek? Android cihazınıza USB bellek bağlayabilmenizi sağlayan bir aparat. Bunlar 5-10 lira civarı satılıyorlar. Buna yazıcımızın yanında gelen kart okuyucusunu takıp hafıza kartına direkt olarak aktarım yapabilirsiniz. Bu Android kullanıcıları için güzel bir seçenek. Bizim gibi iPad kullanıcıları için de böyle cihazlar var. Direkt olarak USB okuyucu değil, direkt microSD kartı adaptöre takarak aktarım yapabiliyoruz. O zaman şimdi artık baskımıza geçelim.